Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilginç kaçırılmış Roblox hesaplarına bakacağız. Bu video bu benim kanalımın ilk videosu. Umarım güzel izlenir. Ama bir de başımca kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Şimdi lafı uzatmadan başlayalım.
Kaçırılmış olan Roblox oyuncularına bakacağız.
Evet.
Hikayelerini dinleyip hesaplarındaki korkunç detayları çözeceğiz.
Hı.
Mr. Bruno 1212'nin gizemli hikayesi.
Mr. Bruno 12 12. Tamam.
Tamam.
Bruno okulda arka sırada tek başına Roblox oynuyordu. Çok eğleniyordu. Sonra tanımadığı sınıftan 3 çocuk gelip Bruno'yu izlemeye başladı. Bruno pek bir şey demedi. Ama çocuklar bir anda telefonu alıp kendi oynamak istemişti. Bruno ise vermek zorunda kaldı. Çünkü çocuklar 3 kişi, Bruno ise tekti. Çocuklardan biri oynarken bir anda oyundan çıkıp Bruno'nun hesabını silmeye kalktı.
Niye?
Bruno ise hızlıca telefonu almaya çalışırken çocuklardan birine çok kötü yumruk vurdu. Çocuklar Bruno'ya saldırdı ve çıkışta yanımıza gel dedi. Bruno ise çıkışta korkmadı ve gitti. Çocuklarla tartışırken arabadan iki tane 20'li yaşlarda çocukların abisi indi ve Bruno'yu arabaya soktular.
Evet.
Bruno'yu arabada dövmeye başladılar.
Oo.
Ardından bir yere götürüp onu bağladılar. Orada da dövdüler ve bu olayı birine anlatırsa onu öldürmekle tehdit ettiler.
Hı. Ne? Ne?
Bruno ise o günden beri okula gitmedi, hatta okulunu değiştirdi.
Of, çok tehlikeli bir durum. En iyisini yapmış okulunu değiştirerek.
Gerçekten ya.
Hesabın ismini giriyorum. Evet, harbiden hesap çıktı.
Mr. Bruno 12 12.
Böyle profiline girelim bakalım. 2019'da kurulmuş.
Evet, eski bir.
Oyunlarına bakacağım. Evet, oyunu var ve silinmemiş.
Bruno Sami.
Giriyorum, haydi bakalım. Bir detay bulabilecek miyiz?
Bruno'nun evi.
Çok merak ediyorum ve böyle bir adanın üstündeyiz. Burada ev var.
Evet, ada ev.
Girelim eve. Yatak falan. Aha, bu ne lan?
Aha.
Oo, bakın bakın bakın. O 20 yaşındaki
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Bak şimdi işaretleyeceğim. Bakın şuradaki ezilen maalesef Bruno. Üzüldüm. Şuradaki o 20'li yaşlarındaki o iki adam. Keşke kötü ya o fotoğrafta. Bruno'ya yazık, o şuradaki Bruno herhalde. Bir doğru devam edelim.
yani o abiler çocuğu döverken bir resim çizmiş. Oha, adamlar da demek ki bayağı kalıplıymış. Şuna bakın. Ve sanki burada kapı var.
Bu ne?
Böyle zıplayayım falan bakayım. Belki aşağı bir yere düşerim. Ya da ne bileyim, etrafta başka bir detay var mı? Yok gibi.
Yok.
Bir gün Lintan Roblox'ta oyun oynarken karşısına polis üniformalı bir oyuncu gelmişti.
Lintan. Yeni hesabımız Lintan.
Lintan adamı pek umursamadı ve oyununa devam etti.
Evet.
Ama Lintan oyun oynarken hep bu polis giysili adamı öldürüp onunla dalga geçiyordu.
Evet.
Hatta küfürler ediyordu.
Ne?
Bir süre sonra polis kıyafetli oyuncu Lintan'a şöyle bir mesaj attı. Sadece bekle. Ben gerçek bir polisim.
Bir polis.
Ölmüş anneme söylediğin şeyleri sana tek tek yedireceğim.
Oo.
Sadece bekle. Lintan Bu tehdidi ciddiye almadı ve oyununa devam etti. Ama sonunda sıkılıp oyundan çıktı. Yatağına yattı ve video izlemeye başladı. Fakat ansızın odasının penceresinden bir polis girdi. Linthan, ne olduğunu anlayamadan adam tarafından kaçırıldı ve karanlık bir zindana götürüldü. Söylentilere göre bu zindanda Linthan'a çok kötü işkenceler yapıldı. Linthan'ın ailesi ise hiçbir açıklama yapmadı.
Aa.
İddialara göre polis tarafından tehdit ediliyorlar.
Ölmüş annesine küfür etmesi kötü bir şey de.
Evet, gerçekten kötü bir şey de.
Kaçırıp bir zindana atacak kadar değil ya. Koskoca polissin yani, en fazla kızarsın. Hesabın ismini yazdım bakalım. Yes, hesap gerçekten çıktı. Bu arada bu olay Türkiye'de yaşanmamış.
Evet, çıktı.
Zaten Türk polisi böyle bir şey yapmaz. Merhaba abi. 2018'de kurulmuş hesap.
7 yıllık bir hesap.
Aha burada bir şey var lan. Bir oyun girilebiliyor ve böyle sanki acaba atıldığı zindanı mı çizmiş?
Bir oyun var, evet.
Baksanıza benziyor. Oyuna girdik ve burada bir tane araba.
Evet, bir araba var şurada.
Ne alaka abi? Neyse abi. Bakın burada bir kulübe var ve yazı var. Atıldığı yer burası olabilir mi diye düşünüyorum da.
Evet, burada bir yazı var. Böyle bir tarla var.
Olabilir abi valla.
Mısır tarlasına benziyor.
Şöyle tarla gibi bir yere giriyorum. Arkadaşlar belki burada bir detay vardır.
Aha, bir korkuluk. Şurada bir korkuluk var.
Yok, sadece burada bir korkuluk var.
Ne alaka peki tarla?
Şöyle biraz daha bakacağım. Aa, burada bir yer var. Oha, bulduk.
Oha.
Polisin yaptığı işkenceye bakın.
Aa, Nintan.
Oğlum ne yapmış? Üstü yırtılmış, kan falan akıyor.
Nintan. Nintan.
Oh, burada ölüm gibi bir şey yazıyor.
Nintan. Dead and Empire.
Yoksa ölmüş mü lan? İşkence yaptığının kanıtıdır bu.
Ölümlü bir şeyler söylüyor.
Bir dakika, buradan gidiyorum bir de. Burada sanki bir şey var.
Yok, bir şey yok.
Yok, tamam.
DS.
VS 3 LS.
Annesi tarafından hiç sevilmeyen bir kızdı. Annesine ne yapsa da annesi hep ondan nefret ederdi. Bunun nedenini bilmezdi.
Aa.
Bir gün oturup televizyon izlerken annesi sopayla kıza vurmaya başladı.
Ne?
Oha.
Kız yalvarıyordu. Anne olur vurma diye ama zalim anne dinlemedi.
Annen olur durma diye.
Bu olaydan sonra kız bu yaşadıklarını Roblox'taki arkadaşlarına anlattı.
Kötü kadın ya.
Arkadaşları da DS'ye polisi aramasını söyledi.
Doğru olanı söylemişler.
Kız da hemen polisi aramaya çalıştı ama annesi bunu gördü ve kızını dışarı attı. Ceza olarak bir gece dışarıda kalmasını söyledi ve eve sokmadı. Bunun sonucu kız gece dışarıdayken bir grup tarafından kaçırıldı. Anne ise bu
Ya.
Ya kötü kötü iğrenç bir hareket.
yaptıklarından dolayı hapse atıldı. Bir dakika, yeni bir detay öğrendim, kötü haber şu ki anne serbest bırakılmış.
Ne? Serbest mi bırakılmış? Bu kadar zalimliği yapan, bu kadar acı çektiren, bu kadar iğrenç hareketler yapan birisi gerçekten serbest mi bırakılmalı ya? Ya dünya gerçekten bambaşka kötü yollara gidiyor gerçekten. Neyse. Videoya devam edelim.
Ne?
Olaydan bir ay sonra.
Serbest mi bırakılmış? Ben gerçekten bir şey demek istemiyorum. Evet, hesabın ismini yazdım, bakalım çıkacak mı?
Ben de ya.
Umarım anneyi tutuklarlar, ne diyeyim? Şöyle bakıyorum abi, evet yine oyunu var.
Evet, yeni.
Bir tane sadece. Bu ne oğlum?
0.41.
Etraf böyle sanki şey, bayağı bir sisli. Burada bir şey var. Bu ne lan? Kafaya benziyor abi. Bakın bakın, sanki orada bir şey var. Gölge gibi gözüküyor. Aa, şurada da bir şey var. Selam.
Evet. Aa.
Oo, Burada bir çekiç var ve sanki çekiçle kafasına vurulmuş ve kafası patlamış gibi, bakın kan falan var.
Balyoz da ezilmiş bakın. Balyoz da ezilmiş.
Acaba çekiçle de mi dövüyordu? Oo, çok kötü, burada yanan bir insan.
Yakılan insan var. Yine burada da yine
Burada yine kafası kopmuş biri. Abi burada bir sürü ölü falan.
burada bir sürü şey var.
Ne oluyor ya?
Burada bir tane adam var.
Arkadaşlar durun durun, bir iddiam var.
Bu heykeller ne?
Şu ileride çizdiği şeyler bence annesinin ona yaptıkları. Burada ise çizdiği şeyler kaçıran grubun ona yaptıkları. Olabilir mi? Bence mantıklı. Ama burada da yine bir yer var ve ooo, burada birileri yanıyor, tamam.
Bence biraz garip oldu. Burada yakılan insanlar var yine.
Abi Allah bilir neler yaşadı, böyle şeyler çizdi ya. Gerçekten üzülüyorum ya.
Kötü ya.
Burada yine kafası kopmuş biri.
Aa, burada bir tane daha adam var.
Colton Here'ın hikayesi.
Cotton here.
Colton okulda otururken bir anda öğretmen sınıfa girip, "Yarın kampa gideceğiz," dedi. Bunu duyan Colton çok sevindi, çünkü doğayı çok seviyordu. Ertesi gün oldu ve Colton ve tüm sınıf otobüste kampa doğru gitmeye başladılar. Kampa vardıklarında birileri bir yandan çadır kuruyor, birileri ormanı geziyordu. Colton ise öğretmeninden gizlice telefon getirmişti. Çünkü geceleri canı sıkılır diye düşündü.
Aa.
O da Roblox oynayacaktı.
Normal, herkesin canı sıkılır.
Ardından gece olmuştu. Herkes çadırda uyurken, Colton ise çadırda Roblox'ta bir oyunda puan kasmaya çalışıyordu.
Tamam.
Tamam.
Ama bir anda bir yürüme sesi duydu ve bunun bir ayı olduğunu düşündü.
Ayı mı?
Çok korkmuştu ama dışarıdan gelen ses fısıltı gibiydi.
Oo.
İçi rahatladı ve arkadaşları sandı. Hemen çadırdan çıktı ama karşısında iki maskeli adam vardı.
Ne?
Tam bağıracakken biri onun ağzını kapattı ve Colton'u ıssız ormana doğru kaçırdılar. Maalesef daha fazla detay bulamadım. Büyük ihtimal çocuk bulunamadı.
Çocuk en sevdiği yer olan doğaya gidiyor.
Ya çocuk belki orada eğlenmek için gidiyor ve saçma sapan iğrenç bir şeyden dolayı kaçırılıyor. Kötü ya. Gerçekten çok kötü ya.
Ve yaşadığı şeye bakın abi ya.
Oyna bakalım.
Şöyle bir isim girdim, gerçekten çıktı. Ama hesap garip şekilde yüklenmiyor. Heh, yüklendi hesap sonunda ve 2018'de kurulmuş.
Colton here.
Oha, kamp diye oyunu var.
Kamp.
Sen ciddi misin yoksa kampta kaçırılma şeyini mi anlatacak? Ne olur abi öyle bir şey olsun, ne olur.
Evet, kamp diyor. Evet, kamp.
Detayları da öğreniriz. Tamam abi, burada yıkılmış bir yer var. Acaba o iki maskeli adamın Colton'u kaçırdığı yer burası olmasın?
Evet, yangını mangını bir yer.
Yok abi, ben kesinlikle buranın Colton'un kaçırıldığı yer olduğunu düşünüyorum. Aa, burada bir yer daha var, tamam. Ve burada son yazıyor.
And bitiş.
Girelim girelim.
Burada bir başka don't leave it in this game diye garip garip şeyler söyledi.
Oh! Beni bir yere attı. Kuleler gibi yerler var burada. Arkadaşlar bu oyunda öyle çok güzel detaylar bulamadım. Hızlı bir şekilde diğer oyununa geçiyorum.
House ev.
Tamam. Aha, burada ev benzeri bir şey var. Hemen eve giriyorum. Girdim. Çok karanlık. Aa, yine bir yere attı.
Şey.
Burada iki tane dev çamaşır makinesi. Burada koltuklar falan. Oyunlar çok anlamsız. Hiçbir şey anlamıyorum. Yok, dönüp dolaşıp aynı yere geldim.
Yok arkadaşlar, sandalye.
Brademlu, bir yetimhanede yaşayan bir çocuktu ve 30 kişilik bir odada kalıyordu.
Braden Blue yetim aldı.
Yetimhanede ara sıra 1 ila 2 saatlik izinler olur, bu sürede Brademlu ve arkadaşları bilgisayar odasına gider ve Roblox oynayarak eğlenirlerdi.
Evet.
Bir gün oyun oynarken, "Yardım edin, arkadaşlarımı ve beni kaçırıyorlar, müdür bizi kötü insanlara verecek" şeklinde bir mesaj yazdı.
Evet.
Olayı gören Roblox oyuncuları polise haber verdi ama o andan sonra Brademlu ve arkadaşlarından bir daha haber alınamadı. Yetimhane müdürü polis tarafından tutuklandı.
Evet.
Ancak müdür çocukların yerini asla söylemedi ve tüm kamera kayıtlarını da silmişti.
Ne?
Kimin çocukları kaçırdığı yıllardır aranıyor ama sonuç yok maalesef.
Kansız müdür. Lan çocukları
Niye çocukları kaçırıyorsun ve niye kamera kayıtlarını siliyorsun? Hani bir vicdansızın bile aklına böyle bir şey gelmez. Arkadaşlar ben şöyle bir şey diyorum. Eğer bu videoya 50 like gelirse ve 5000'den fazla izlenirse bu kanalın, bu hesapların oyunlarına bakacağım. Konuşamadım. Bu hesapların oyunlarına gireceğim ve oyunlarını oynayacağım. Bu videoya 50 like gelirse ve 5000'den fazla izlenirse ve bunları arkadaşlarınızla paylaşın. Neyse devam edelim.
kime verdi acaba? Aklıma organ mafyası geliyor ama. Umarım değildir ya.
Yok ya, organ mafyası da değil.
Pislik müdür ya. Ne istedin lan çocuklardan? Oha, 2010'da kurulmuş hesap. Sanırım bunlar da yetimhanedeki arkadaşları. Hepsi kaçırıldı.
Oha 2010 ya neyse 16 yıllık hesap.
Aha, gerçekten bir oyun var. Bu ne oğlum, buraya yazmış ki. Ben özel değilim, ben özel değilim, ben özel değilim. Allah Allah, garip, girelim bakalım oyuna. Oo, bu ne lan? Orada asılı çocuklar var bakın.
Ne?
Abi cidden organ mafyası olabilir. Gel bilmiyorum. Buradan bakalım.
Uf, kötü insanlar yok.
Yok.
CWPST 17. Bugün bu hesabın hikayesini anlatacağım.
CWPS'de
Tamam.
CV, sevdiği kız arkadaşıyla Roblox oynamayı çok seviyordu. Bir gün kız arkadaşı, "Artık gerçek hayatta buluşalım" demesi üzerine CV bunu hemen kabul etti.
Tamam.
Ama kız arkadaşı ona, "Benim ailem kızıyor, o yüzden ancak gece buluşabiliriz" diye yazdı. CV ise garipsedi ama umursamadı. Yeri ayarladılar ve
Hayır.
Yok.
CW buluşacakları gün geldiğinde evden gizlice çıktı ve buluşacakları yerde oturmaya başladı.
Bu işin içinde bir iş var.
Sonra sokaktan üzerinde doktor kıyafeti olan biri geçiyordu. CV'ye doğru yaklaşıyor gibiydi ve bir anda elindeki bezi CV'nin yüzüne yapıştırdı ve onu bayılttı.
Ne?
İddiaya göre bu doktor, evinin bodrumunda insanlara deney yapan psikopat biriymiş.
Of.
CV'ye ne olduğu bilinmiyor ve Roblox'ta hala birilerini kandırıp kaçırmaya devam ediyor.
İğrenç.
Dikkatli olun.
Hala mı devam ediyor? Abi polis bunları nasıl bulamıyor?
Gerçekten mi ya?
Arkadaşlar ben her zaman diyorum. Roblox'ta arkadaş yapın ama sakın adres verme, yok buluşma falan, bunları asla ama asla yapmayın.
Yok aga yok yok. Aa, aa.
Her şey olabilir çünkü hesap 2017'de kurulmuş.
İğrenç bir şey. Yazık olmuş çocuğa.
Silinmiş bir oyun var. Ama girilebiliyor, tamam. Umarım normal Roblox oyunu değildir ya. Bir detay vardır. Yok, normal Roblox oyunu.
Calico Whistle, İspanyol bir fanatikti.
Komisyon.
Takımının neredeyse tüm maçlarına gider, her maçta en çok bağıran o olurdu.
Hı.
Bir gün Roblox'ta bir futbol oyunu oynarken, karşı takımdaki biri onun takımıyla dalga geçti.
Tamam.
Calico da onunkiyle dalga geçti.
Derken olay orada kapandı. Kaliko bir gün maça gittiğinde rakip tribünde biri sürekli ona bakıyordu.
Tamam.
Kaliko da ona bakıyordu. Maç bitiminde Kaliko dışarı çıkmış, evine doğru yürürken stadda ona bakan çocuk karşısına çıktı. Çocuk, beni hatırladın mı? Roblox'ta benimle dalga geçen sen değil misin lan? Adresini buldum, dedi.
Oha.
Kaliko ise, sen manyak mısın? Oyun oynuyorduk. Büyütme bu kadar. Hadi uğraşma benimle.
Evet ya, büyütmesine gerek yok. O seninle onunla dalga geçti.
Defol git e dedi.
O da seninle
Çocuk
Doğru.
dalga geçti.
sinirlenip Kaliko'ya vurmaya başladı. Kaliko da çocuğa vurmaya başladı.
Hı hı.
Bayağı bir kavga ettikten sonra çocuk son gücüyle Kaliko'ya vurunca Kaliko yere düştü ve bayıldı. Çocuk korkmaya başlamıştı. Çünkü Kaliko ölürse hapse girebilirdi. Bu yüzden onu bir yere götürdü. Ama Kaliko ölmemişti. Çocuk, Kaliko'yu serbest bırakmak istemiyordu. Çünkü polise giderdi. O günden beridir ne Kaliko bulunabildi ne de çocuk.
Manyak ya. Ve hikayede
Kardeşim madem bu kadar hapse girmekten çok korkuyorsun, tamam. Peki neden o zaman bulaşıyorsun? Hani hapse girmekten hem korkuyor hem de bulaşıyor. Allah'ım yarabbim, ne garip insanlar var ya. Neyse videomuza devam edelim.
anlattığına göre Kaliko hiç küfür etmemiş çocuğa. Sadece birbirleriyle dalga geçmişler. Niye bu kadar sinirlendi acaba? Gidip adresini bulup dövmeye gitmiş. Böyle bakıyorum.
Yok, yine normal Roblox oyunu.
Yok arkadaşlar, hiçbir detay yok. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bugün
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bence güzel bir video oldu. Bu arkada konuşan kişilere de teşekkür ediyorum. Onlardan video aldım. Bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Eğer gerçekten bu video 50 like gelirse ve 5000'den fazla izlenirse söz veriyorum o hesapların bütün oyunlarına gireceğim ve detayları inceleyeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.